Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Helloneighbor üçü bitirmeye çalışıyoruz ama hıp hızlı. Evet, bayağı hızlı oluyor. Siz bile şaşarsınız. Kimse görmeden yazalım. İn, in, te, cums, cums. Heh ya, şunu ekle bana. Sen bana Give Cigils ver. Cigils. Player Mesne. Bu ne? Aba aba aba. Gives. Kilis. E gelmemiş. Dolandırıldım. Arkadaşlar bu nasıl yapılıyor ya? Allah Allah. Neyse biz doğruca oyunu bitiren adamlardanız. Hiç hile falan yapmayız değil mi? Ben de öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir saat bekliyoruz. Böyle hileli olmayan daha fazla içerik bekliyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Her videoda söylüyorum. Bakın, lütfen abone olup like atınız. Like. Ya sönmeyin. Heh, adam oldum böyle. Hadi sen de ol. Adam. Ben niye uçuyorum? Uçuyorum arkadaşlar. Bir git. Gelemez umarım. Ters taraftan dolanacağız işte değil mi? Dolandırılacağız. Arkadaşlar şöyle bile bitirelim yani. Aslında şunu bitireyim hızlıca. Kırmızı anahtar diyor. Neyse o benim işim arkadaşlar. Siz yeterce bekleyiniz. Emin arkadaşlar. Virajı alamadım, durun. Virajda koptu kayışı. Hadi ya, hadi ya. Ege bal, Ege bal. Hop. Tamam.
E hadi. Yandı ha enayi. Ya bak. Enayi dediydim ben pişmanım. Yandırdın kalbimi aman. Değer şu dükkan. Şunu kimse görmeden hemen. Bak portal yazacağım arkadaşlar. Lütfen öyle yanlış anlamayın. Ben portal kaç kaç abi. Abi önüme atladı. Gördüm. Portal biri koyduğumuza göre iki de koyalım. Portal iki. Evet arkadaşlar. Bu oyunda bu kadardı. Çok kolaysın. Çok kolaydı. Bir daha, bir daha bana zorlu oyunlar verin. Tamam mı? Tamam mı diyorum arkadaşlar, lütfen yani. Çok zordu aslında. Salla ya. Şaka şaka arkadaşlar, ben kolay tabii ki de kolaydı. Zordu. Neresi kolay ya? Gives Give bir iki üç. He? Şunu vereceğim bana. Baba. Hmm. Arkadaşlar oyun niye bu kadar kısa sürdü ya? O ne? Bu ne ya? Vallahi heyecanlanla eğildim. Öf, bir de bunu bekleyeceğim ya. Arkadaşlar abone ol. Şaka şaka. Göremiyorum ki, kör oldum. Uçun! Ama gerçekten uçuyorum. Uçamıyorum. Harbi uçamıyorum. Özelliğimi kaybettim. Ya özelliğimi kaybettim ya. İlla bunu bana yazdıracağım. Bekleyin siz. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Allah'ım yaramadım. Evet arkadaşlar, hiçbir zaman hile yapmadım ben. Yalan. Hemen kaybettik. Bana şu. Yukurup abi. Seni anıyorum bunu. Oy! İkinci deneyiş. Tekte tekte ya. Ya bak git. Ha! Kapa ya şunu. Kitle de. Aç ya, garibimdir bak şimdi ittik. Fredbear'i itecektik aslında. O bizi öldürür, yer bizi. Nam nam yapar bize. Artık kapı açıldı arkadaşlar. Bu oyun burada bitecek. Hah. Yine ben.
Ya hadi ya. Üf, tamam gördüm seni ya. Bak bomba klat. LeBron James siz bilmezsiniz. Ben nasıl da bilirsem. LeBron James girdi. Top potaya girdi, potaya. Bu top. Ne bakın dayı. Bağırma lan senin. Bak bak. Bu kafanı yok ettim. Beni çok sinirledi. Infinite Jumps. Jumps. Arkadaşlar ben hilenin hile H'sini bilmem. Ne diyorsunuz siz ya? Çok ayıp bu ara. Çok ayıp yaptınız. Burun deliklerine bak ya. Hadi uç artık. Bu ne ya? Hile de kullanmıyorum zaten. Yani biraz yine. Evet arkadaşlar. Şu eve bakın. Dünyanın en zor oyunu bitiriyorum ya da kolay olabilir. Arkadaşlar ben Roblox oyunumu geliştirdim. Sizce Cuphead mi oyunu? Siz seçin. Evet. Ya böyle böyle oyunlarla gelmeyin arkadaşlar ya. Bekle. Debug camera. Debug camera. Aha. Kocaman göz. Bir daha yazalım. Debug camera. Neyse. Beni bekliyor bak. Baba baba baba. Bir dakika hemen yeniden başladım. Yeniden, yeniden başlamıyor arkadaşlar, yardım edin, oyunum bozuldu. Ben ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar en son ben dedim ki hile yapmam dedim. Arkadaşlar sizden çok bir şey istememiştim aslında. Sadece abone olup like atın. Bak daha fazla oyun videolar atacağım. Hem hem oyunumu güncelleyeceğim. Hem de konuşamadım. Hem de oyunumu geliştireceğim. Roblox'ta dediğim gibi oyunumun adı oyun. Yanında da ünlem var. Bak şaka yapmıyorum. Bak gerçek. Allah sen bunu laf mı atıyorsun oğlum? Sen, sen ben buradan gideceğim.
Benim hilem yazılmamış. Durun bir dakika. Çok Infinite Jumps. Heh şöyle ya. Allah. Gir. Allah'ım. Gir işte, daha ne uğraşıyor. Virajı alamadı. Helloneighbor Kazım Usta. Haydır lan sen. Eee, haydır lan sen. Haydır lan sen. Gel lan buraya. Ana gidiyordum. Sensin değil mi Hello Neighbor'a çarpan araba? Biliyorum ben bu, bu. Buydu arkadaşlar. Üz üzülmüş bir de. Git buradan. Anladım. Tarihçi agalar anladım. Hedefim yüz abone. Siz bana abone olmak. Ben size geri takip. Kısaca abone olmak geliyor. Ama çıkmayın bakın. Benim aboneler düşüyor. Benim hayalim ünlü olmak. <laughs> Bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Helloneighbor Kazım Usta. Sese gel. Oh nenni koçarı koçarı aman yarım. Hadi artık. Ya arkadaşlar bu oyun böyle bitirir. Of, çok kolaysınız. Siz değil Fredbear'lar. Kara geceler üzerine titreyen bir sözüm var. Ma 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 miyavını şey yaptırıp da. Aa, gerizekalı senin gibi malına. Pardon. Küfür etmiş olabilirim. Hadi okusana. Ben bakacağım. Ay kör oldum. Karı gibi kaçıyor. Karı gibi kaçıyor diyorum. Karı gibi bağırıp kaçıyor hem de. Haydi lan sen. Bu benim. Benim oğlum sakattır. Neye düşüyorum? Enayi. Ben önündeyim. Git gel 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 gel. He, hadi ya. Kilolu esek. Tam buraya geleceğini biliyorsun. Bak tam buraya arkadaşlar. Bura. Endombele. Koşamadı bu. Doğru bildim. Hafif hafif.
Kazım Usta ev kırmayın diye bana uyarı verdi de. Kuralı çiğnemiş oldum. Ben değil. Öndeki lavuk. Hiç çıkılmıyor. Ha çünkü buraymış arkadaşlar. Öyle desenize. Daha gideceğin yerin yok ki. Buradan çıkacaksın gideceksin. Yolun açık olsun. Benim kapalı ama. Kus. Koş hadi koş bak. Canavar geliyor. Gel hadi. Aa çocuk öldü. Allah'ım yine mi ya? Ya hadi hadi biliyoruz tamam kır. Bak itti be Allah sen. Bir şey diyecektim de. Neyse. Videonun karşısındayım. Ahlakımı bozmamam lazım. Ya biraz hızlı ol ya. Endombele ya. Üf, bakayım nerede bu? Bir dakika. Benim sizeyim kaç? sıfır beş. <coughs> Ya. Hadi hadi hadi. Buraya, buraya geleceğim biliyorum. Tam buna bak. Nereden görüyorsun beni? He, tam camın karşısına geçiyormuş. Hmm. Hadi yolun açık olsun. Nereye gidiyorum? Level C beş iki harbi çok iyi var. Bana laf at. Ha, nerede bu? Ha burada. Hah geldim geldim. İyice dev oldum. Abi zahmet buraya gel. Dev oldum, çıkamayacağım artık.
Hadi bitireyim oyunu. Sağ gel işte. Gel. Yapma ya. Hah geldi. Bit. Hadi. Vur. Aa, adam ol. Adam ol. Adam ol lan. Helloneighbor Kazım Usta'yı mı öldürdü? Ha? Ha? Ne oldu? Aha bu ne? Bu ne ya? Ya. Kazım. Abi. O ne? Aa. Abi, abi, oğlum bu ne? Seni öldüreceğim lan. Bekle çıkışı. Abi çok üzüldüm ben ya. Abi, abi çok kötü üzüldüm. Allah o ağlamıyorum asla. Araya tüylerim diken diken oldu niyeyse ya. Evet arkadaşlar abone. Ne diyorum ya. <laughs> Aha uyandı bizimki. Ne oldu? Evet. Ve oyun böyle bitti. Ne olacak? Uyandı rüyada. Onlar rüyaydı biliyorum. Mesela bir hayaletin bir çocuğa vurması anormal mi? Normal mi? Ve oyun bitiyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like attıysanız ben çıkışımı yapayım. Siz de bu videodan çıkın. Bence de bitti çünkü neyine başka yapacağım. Bu bu video uzun sürdü biraz ama olsun. Bir saatlik değil ya. Arkadaşlar abone olup like, at, like attım. Daha fazla içerik için abone olup like atın. Ve shorts videolarımda görüntüleme Görüntüleme çok oluyor. Orada da bir like atarsanız veya abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten aboneye çok ihtiyacım var arkadaşlar. Yani neresi başka. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Roblox oyunumun adı da oyun. Hepsi küçük birleşik ünlem var. Bu kadar. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmadıysanız görüşürüz. Bildirimleri de açın ha. Yayın falan yaparız. Hadi görüşürüz. Bir giriş bir çıkış yapamadık ha. Bay bay.